Önümüzdeki on beş gün boyunca Derbent'te bir planınız varsa, hava durumunun size bir mesajı var. Bana göre hareket et. Çünkü önümüzdeki iki hafta boyunca hava durumu oldukça değişken olacak. Gelin şimdi gün be gün bu değişimin haritasını çıkaralım. Başlangıcı oldukça güzel yapıyoruz. Yarın on yedi Ekim Cuma, hava on sekiz derece ve parçalı bulutlu. Cumartesi günü ise hava ısınıyor ve yirmi dereceyi buluyor. Güneşli, keyifli bir gün olacak. Pazar günü de on dokuz derece ile hafta sonunu güzel kapatıyoruz. Ancak pazartesi günü yani yirmi Ekim'de her şey tepetaklak oluyor. Sıcaklık dört beş derece birden düşerek on dört on beş derece seviyesine iniyor ve gökyüzü tamamen kapanıyor. Pazartesi ve salı günleri Derbent'in yüksek kesimlerinde hafif yağmur veya çiseleme görülebilir. Bu iki gün önümüzdeki on beş günün en serin günleri olacak. Haftanın devamında çarşamba gününden itibaren hava yeniden açmaya başlıyor. Yağış ihtimali ortadan kalkıyor ve parçalı bulutlu günler geri geliyor. Ancak sıcaklıklar artık eskisi gibi olmayacak. Ayın sonuna kadar olan dönemde gündüz sıcaklıkları en fazla on altı on yedi derece civarında seyredecek. Gece sıcaklıkları ise asıl dikkat etmemiz gereken nokta. Bu hafta sonu geceleri altı yedi dereceyken önümüzdeki haftanın ortasından itibaren geceleri termometreler bir iki derece gibi rakamları göstermeye başlayacak. Bu Derbent'in yüksek rakımı düşünüldüğünde gece ayazlarının ve zirai don riskinin habercisi. Özellikle bahçesi olanların bitkilerini korumak için önlem alması gerekebilir. Sabah saatlerinde yola çıkacak olanlar için de gizli buzlanma tehlikesi baş gösterebilir. Rüzgar genellikle kuzeyden hafif esecek ama serinliğini hissettirecektir. Kısacası Derbent için on beş günlük plan şu. Bu hafta sonu havanın tadını çıkarın, önümüzdeki haftanın ilk iki günü serinliğe ve kapalı havaya hazırlıklı olun, sonrasında ise geceleri ayaza karşı tedbiri elden bırakmayın.